Yine bir ürün videosuyla daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar çok da vaktinizi almayacağım. Kanalımıza like atıp abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim hızlı bir şekilde. Lenovo L340 ideapad notebook'umuz var. Bu notebook'un şu şekilde Vatan Computer'dan almış olduğumuz termal macunu var. Macunlarını yenileyeceğiz. Bakımını yapacağız. İç temizliğini yapacağız. Sizin de bu tarzda notebooklarınız varsa hem bakımını hem termal macunların nasıl değiştiğine dair bilgiler vereceğiz. Şu uç kısmında 4 tane vida vardı. Şu şekilde göstermek istiyorum. Sizlere vakit kaybettirmeden söktüm burada. Şimdi hızlı bir şekilde bunları sökeceğiz. Buralar tozlanmış. Fan temizliği laptoplarınızın performansı için önemli bir unsurdur. Lütfen bunu ihmal etmeyiniz. Çevresinde 7-8 tane tırnak var. Şu şekilde bir kart ya da ara aparatla bu tırnakların olduğu yerlerden önce bir tutturmanız lazım. Evet arkadaşlar, açtık tırnakları. Şunun yardımıyla açtım. Bu çift taraflı bir Japon yapıştırıcısı var. Bilirsiniz belki, piyasada en kaliteli yapıştırıcı diye çıkıyor. Onun içerisinden çıkan bir aparat. Alttan geçiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi uzun süre bakım yapmayınca içine kadar pis. Bunları temizleyeceğiz. Önce fanın halini görüyorsunuz. Artık işlevini yerine getiremez hale gelmiş neredeyse. Toz birikintilerinden şuradan fanı klipsinden çıkartıyoruz. Ve sonra şu vidaları hızlı bir şekilde sökmeye başlıyoruz. Termal macun bunun altında işlemci var. Anakart var. Aslında onları koruyor. Hızlıca fanı sökelim. Fanı çıkarttık. Şu kabloları yanından söktükten sonra fanımız boşa çıktı. Görüyorsunuz fan ne kadar kötü. Neredeyse artık akmaya başlamış. Evet arkadaşlar, fanı temizledik. Tekrardan buradaki işlemci ve anakartın olduğu bölmeyi temizleyeceğiz. Kasayı temizleyeceğiz. Kullandığım aparatlar Çin'den böyle Temu'dan bir aparat almıştım. Bunu kullandım. Termal macunu sürmek için bunu kullanacağım. Mümkün olduğu kadar sıvıyla temas ettirmeyin. Burayı temizlerken de hava tuttum. Hava tutmanızda fayda var fön makinesiyle. Şu an temizlendi gibi gözüküyor. Bakın serbest bir dönüş ve karşı taraf net gözüküyor arkadaşlar. Biraz daha bakmasaymışım herhalde bilgisayardan olacakmışım. Kabloları buradan geçirttik. Şimdi hızlı bir şekilde fanı bağlayalım. Fanın kablosunu takmayacağım. Kablosunu en son takacağım. Burada önemli olan termal petleri değiştirirken dikkat etmeniz gerekenler. Şimdi anakart ve işlemcinin olduğu alanı söküyorum arkadaşlar. Burada biraz vidalar yoğunlukta almadı. Bakır kısmından tutup şu şekilde kaldıralım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle de göstereyim alt tarafını.
Gördüğünüz gibi termal macun namına bir şey kalmamış. Şimdi bu termal macunları temizleyeceğiz. Buraya sakın ıslak, nemli bir şeyle temizlemeyin. Buraları kuru bir bez yardımıyla temizleyeceğiz arkadaşlar. Gerekirse metal değil, şu tarzda bir plastikle hızlıca bu termal macunları şöyle kazıyacağız. Burayı da, şuraları da gördüğünüz gibi kuru bir peçete yardımıyla. Yalnız şu köşelere dikkat edin. Dişleri var. Dişlerine zarar gelmesin. Bu şekilde temizledik arkadaşlar. Evet. Kasasını da sildik. Vatan Computer'dan almış olduğumuz termal macun. 300 bandında bir fiyatı var. Yeni gelmiş. Bunu tavsiye ettiler. Şu şekilde. Çok güzel. İçinden zaten şu şekilde sürme fırçası da çıkıyor. Gayet iyi. Şöyle ortadan basacağız arkadaşlar. Bu da almasın diye. Şu şekilde ortadan, tam ortasından, aynı şekilde buna da ortadan, çapraz değil, kenardan değil, ortadan. Sonra bunu bu şekilde yavaş yavaş yaydıracağız. Mümkün olduğu kadar dışarı taşırmayalım. Vallahi göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Öyle hemen şak diye olmuyor. Biraz uğraşmanız gerekiyor. Şimdi bunları hava almadan şuradaki alanlara oturtmamız lazım. O şekilde ayarlamamız lazım. Oturttuktan sonra direkt vidalama işlemine başlayacağız. Evet. L340'ın içi bu kadar. Lion bataryamız var. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kasayı da toplayacağım. Kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Faydalı içerikler üretmeye sizler için devam ediyoruz. Teşekkürler.